Dostlar, geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin en büyük girişimcilik etkinliklerinden biri olan Big Bang Startup Challenge'a katıldım. İTÜ Çekirdek'in düzenlediği bu etkinlik girişimcilere ofis alanı, mentörlük, networking ve eğitimin yanı sıra 360 derece destek sunarak 5000'den fazla girişimi destekledi. 2011 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi ve İTÜ Arı Teknokent bünyesinde kurulan İTÜ Çekirdek, UBI Global tarafından 2023'te dünyanın en iyi üniversite kuluçka merkezi seçilmiş bir girişimcilik merkezi. Bugüne kadar bu girişimlerin toplam değerlemesi 3 milyar doları aştı. Big Bang sahnesinde ise 7 sektörel dikeyde yılın en iyi 50 girişimi yer aldı. Bu girişimler arasında binaların güvenliğini izleyen yapay zeka çözümleri, insan davranışlarını analiz eden teknolojiler, sağlık alanında modeller geliştiren platformlar ve e-ticaret için 3D modeller oluşturan yenilikçi teknolojiler vardı. 2 gün boyunca girişimcilik ekosistemine ev sahipliği yapan bu etkinlik girişimciler ve yatırımcılar için önemli bir buluşma noktası. Seneye siz de bu sahnede yer almak isterseniz ituçekirdek.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Detaylı video için Şifret.net YouTube kanalını izleyebilirsiniz.